Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sade survival oynayacağız. Arkadaşlar ben server'ı oluşturdum. Yakınımda köy oluştu. Arkadaşlar bu öncelikle bu köye yerleşeceğiz. Sonra biz kendi kendimize bir tane ev yapacağız kendimize. Arada sırada survival serimize başkaları da katılabilir. Yani bir arkadaşım veya kuzenlerim falan katılabilir arkadaşlar. Önce isterseniz <coughs> burada bir madenci var. Madencide içinde sandık oluyor arkadaşlar. Sandıkta iyi şeyler çıktı. Güzel. Şimdilik bunlarla idare ederiz arkadaşlar. Burada iki tane fırın var. Öncelikle arkadaşlar odun toplamaya başlayalım. Şuradan. Arkadaşlar introyu yapmak da istiyorum. Yapmak istemiyorum da. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Introyu yapın ve yapmayın diye. Intro yapmak bayağı uzun sürüyor ama sizin için ben yaparım. Hemen odunlarımızı topladıktan sonra crafting table'da kazma yapıp direkt madene gireceğim. Topla. Hadi. Odun toplamak çok sıkıcı arkadaşlar. O yüzden ben madene girdiğimde videoyu devam ettiririm. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu <clears throat> evi seçtim. Burası geniş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birisi çağırdı beni. Arkadaşlar bu ev bayağı geniş. <clears throat> Diğer evlere de baktım, dolaştım. Ben bu evi seçtim. Önce hemen crafting table'ımızı yapalım. Evet. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastalandım. Hemen sandık yapalım. Sandığı şöyle koyalım. Veya şöyle yap. Aynen. Aklıma bir fikir. Arkadaşlar bu evi dekorasyonla ileriki bölümlerde güzelce düzenleyeceğiz. Şimdi sandıklarımızı buraya koyacağım. Harita yaptığımda da haritayı kapının üstüne koyarım. Hemen şuradan çubuk.
Bir tane kazma alayım. Direkt madene gireceğim. Taş toplayacağım. <clears throat> Taş toplayacağım. Yemek ihtiyacımızı da artık buradaki tarladan geçiniriz. Hemen şuradan madene gireceğim. Evet abi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar evi birazcık düzenledikten sonra videonun sonuna geleceğiz. Bugün bu videomuz <coughs> 10 dakika olacak. Şu anda 4 dakika oldu. Video başlayalı. <coughs> Arkadaşlar şu anda sizde maden karanlık gözüküyor olabilir. O yüzden torç bulana kadar böyle maalesef tam 27 tane taş bize yeter. Şu şimdilik yeter. Etrafa bakıyorum arkadaşlar. Girelim. Hemen sandığımıza. Obsidyenler kalsın. Nether için kullanırız. Şu odunları çevireyim. İki tane de fırın yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce abim geldi. Arkadaşlar öncelikle kendimize bir tane balta yapalım. Bir de kılıç yapalım. Kazma da yapalım. Tamam. Envanterimizi bir düzenleyelim. Karışık envanter sevmiyorum arkadaşlar. Böyle. Böyle tamam. Düzenledim. Şimdi çıkalım. Birazcık odun toplayalım. <coughs> Bu ne ya? Bu lav çok tehlikeli ya. Lav olmaz ya. Aa, ben buradaki lavı da kapatayım. Ne olur ne olmaz. Heh, böyle fırın gibi olsun bura. Aa abi, ben buradaki sandığı niye almadım? Aynen, Allah buradaki sandık. Sandık lazım.
Aa, burada da çalışma masası var. Niye boş yere yaptık ki biz ya? Öf. Şu anda aynen odunları gördüm. Ağaç, odun. Hemen toplayalım. <coughs> Evet. Aa, akşam oluyor arkadaşlar. Bu arada zorluğu açmayı unuttum ben. Neyse bir dahaki yatıp kalkalım. Aa, ama yatağımız yok. Yatak yok. Yatak yok. Geceyi geçirmek zorundayız. Geceyi bir şekilde geçirmek zorundayız. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim. Hemen ben şurada şu odunları ısıtayım. Lazım. Sandığı da yakacağım çünkü evin içinde bir tane torç var. Yani meşale var. Hemen şurada. Bunlar burada yansın. Ben zorlu açayım. Bir diş yapalım. Bir diş açalım. Şurada arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama Creeper var. Şurada bir yerde. Şurada otların arkasında. Aman böyle oynayamıyorum arkadaşlar. Şöyle aynen. Tamam. Birazcık dışarıda yaratık avlayalım. Zombi gel. Gel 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 gel. Gel. Bunu öldürdük. Hemen koyun bulduk. Koyunumuzu öldürelim. Peki. Evet. Ya zehirleneceğimi biliyordum. <clears throat> Öf. O Creeper'lardan korkuyorum. Her tarafım Creeper. Etrafımı Creeper'lar sardı. <coughs> Lanet olsun. Torç yapalım. Evet. Şöyle. Yanlış koyduk. Gel buraya. Tamam. Şunu da alalım. Bunlara da torç yapacağım. 12 tane torçumuz oldu. 11 tane kaldı. İyi ki köyde doğmuşuz ya. Yoksa bu gece ev yapmak zor. Arkadaşlar video 10 dakika olmuş. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.